Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, iki bin yirmi iki yılı Merkezi Yönetim Bütçe Kanunu teklifinin sekizinci maddesi üzerine İYİ Parti grubu adına söz almış bulunuyorum. Genel kurulu ve aziz milletimizi saygıyla selamlıyorum. Dünyada gelişmiş ülkeler bütçe süreçleri nisan ayında başlatmaktadır. Yani nisan ayında bir takım politikalar ortaya konur, ondan sonra kurumlar bu politikaları dikkate alarak bütçe tekliflerini hazırlarlar. Sonra da orta vadeli programlar ortaya çıkar ve bütçe süreçleri bu şekilde başlar. Ülkemizde ise orta vadeli program eylül ayında başlaması anlaşılabilir durum değil. Değerli milletvekilleri, Yüce Meclis'te sunulan bütçenin hedefler bölümünde refahın tüm toplum kesimlerine yaygınlaştırılmasına yönelik politikalara devam etmek ifadesinde toplumun refah içinde mi? Çöpler içerisinden yiyecek arayan yok mu? Üniversite mezunları zincir marketlerde çalışmıyor. Atanamayan öğretmenler yok. Çiftçinin dünya fiyatları üzerinde geliri artıyor. İşçi ve memur emeklisi asgari ücretli halinden memnun, öyle mi? Bu bütçe refahı topluma yaratmayan, refahı topluma yaratmayan politikaları iki bin yirmi iki yılında da çok üzülerek söylüyorum devam edecek. iki bin on altı iki bin yirmi bir Ocak-Eylül dönemleri sonunda ulusal net katma değerde ücret payı altı nokta iki puan gerilemiştir. Türkiye iktisat tarihinde benzeri nadir rastlanacak boyutta işçi sınıfının tümünü etkileyen bir bölüşüm şokudur. Yıl, yıllık olarak baktığımızda şokun sürekliliği de ortaya çıkmaktadır. iki bin yirmi iki, iki bin yirmi iki yılı bütçesinde gözlenen adaletsizlikler hem vergi hem de harcamalarda devam ediyor. Vergi tarafında çoğunda firmaların vergi harcamaları istisnalar, vergi muafiyetleri bütçede de toplan, toplanması hedeflenen vergilerin dörtte birini oluşturuyor. iki bin yirmi iki yılında toplanacak verginin üçte ikisi her bütçede olduğu gibi dolaylı vergilerden, yani ağırlıkla tüketim vergilerinden oluşacak. Toplam vergi geliri içinde yüzde on sekiz buçuk payı olan gelir vergilerinin tamamına yakını yine ücretlilerin bordrolarında stopaj yoluyla elde edilecektir. Değerli milletvekilleri, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle beraber ekonomimizin hızlı bir ivme kazanacağı ve bu sistemin ekonomide büyük sıçramaya yol açacağı gibi söylemlerin yanında Yeni sistemde istikrarın kalıcı hale geleceği, hızlı karar, gecikmeyen icraat ve etkili yöntemle ekonomik büyümelerden söz edilmekteydi. Fakat günümüzde bırakın hızlı ivmeyi, sıçramayı, ekonomi günü geçtikçe güvenilirliğini yitirmektedir. Faiz sebep, enflasyon sonuç diye bir teori, teori çıkarttınız. Merkez Bankası üzerinde baskı kurarak faiz indirimini zorladınız. Sonuç ne? Döviz tırmanışa geçerek zamlar karşısında vatandaşın alım gücü azalmaya başladı. Fakat yaşananlardan ders almayarak, inatçı bir politika izleyerek, sözde teorini sürdürerek faiz indiriminde devam ediyorsunuz. Zam gelmeyen ürün yok. İktidar tarafında zamlar karşısında geçinemeyen insanlarımız dalga geçer bir vaziyette eti kiloyla değil gramla, meyveyi ve sebzeyi de taneyle alın deniyor. Cümlelerinden sonra vatandaşı tuvalet kağıdına bile muhtaç ettiniz. Alım gücü diye bir şey kalmadı. Değerli milletvekilleri, artan döviz karşısında akla mantığa gelmeyen cümleler sarf edilmeye başlanmış. Japonya'da yüz on dört yen olan bir dolar kuru gösterilerek garip algılar oluşturulmaya çalışılmıştır. Fakat hatırlatmak isterim, Japonya'da saatlik asgari ücret, altını çizerek ifade edeyim, saatlik asgari ücret sekiz dolar civarındadır. Bizim ülkemizde ise bırakın saatlik ücret hesabını, günlük asgari ücret dahi sekiz dolar etmemekte. Kısacası hesap yapacağınız zaman ortaya buraya bakmayın, oraya buraya bakmayın. Vatandaşa bakın, vatandaşa. Siz, size kalsa böyle büyüdük, şöyle büyüdük. Büyüyen ne biliyor musunuz? Vatandaşın sırtındaki yük, cebindeki delik. Değerli milletvekilleri, koronavirüs salgınının geçtiğimiz yıl Mart ayında ülkemize sıçraması sonunda yaşanan sıkıntılar birçok sektörde olduğu gibi tarım sektöründe bir hayli etkilemeye başlamıştı. Günümüzde ise artan döviz kuru, yaşanan kuraklıklar, girdi maliyetlerinin arttırması ve Toprak Mahsulleri Ofisi'nin de yıllardan beri uyguladığı ithalata dayalı politika çiftçimizin canından bezdirmiştir. Banka ve tarım kredi kooperatiflerine borçlarını ödeyemez hale gelen çiftçimiz traktörünü ve diğer ekipmanlarını satıyor. Bunu da herhalde biliyorsunuzdur. Bu piyasada en hayırlı iş üretmemek olduğunu düşünerek üretimden uzaklaşmaya başlamıştır çiftçilerimiz. Değerli milletvekilleri, Bölgem olan Trakya'da buğday ekim döneminde çiftçilerimizi ziyaret ettim. Çiftçilerimizin artan gübre fiyatları ve genel gider maliyetleri karşısında yüzde on, yüzde otuz civarında eksik gübre attıklarını söylediler. Bazı tarlalara da hiç gübre atamadıklarını ifade ettiler. Artan girdi maliyetleri ve açıklanan alım fiyatları sonrası çiftçi zaten buğday ekmek istemiyordu. Bu yıl buğday ekim alanlarında çok büyük daralmalar yaşanmıştı. Gübresiz ekimlerde düşününce verim bir hayli düşecek. Sayın Cumhurbaşkanı yaklaşık iki ay önce Almanya'da, Fransa'da yiyecek bulamıyorlar demişti. O zaman Sayın Cumhurbaşkanı herhalde Victor Hugo'nun Sefiller romanında Jean Valjean'ın ekmek çaldığı için beş yıl kürek mahkumu olduğunu unutmuş diye düşünüyorum. İki ay sonra vatan, vatan yaşanacak zamlarla beraber ekmeğin kaç para olacağını bilmiyorum. Fiyatları sonradan vatandaşlara nasıl bir açıklama yapacaklar onu da çok merak ediyorum. Değerli milletvekilleri, Türk lirası her geçen gün yaşadığı sert değer kayıpları sonunda Bulgarların Edirne'ye akın etmesi, eskiden bizler Bulgaristan'a gidip mazotu bir takım gıda ve yiyecek ve kıyafetlerimizi alırdık. Oradan, oradan yapardık alışverişimizi. Ekonomide atılan hatalı adımlar sonucunda şimdi durum tam tersine döndü. Edirne ilinde trafikte, otoparkta, mağazalarda, benzin istasyonlarında birçok yerde yirmi iki plakalı araç görmek mümkün değil. Bulgar plakalı araçlar daha fazla. Nasıl olmasın ki leva sekiz lira olmuş. Kendi vatanımızda geçim derdinde uğraşırken sabahın ilk saatlerinde şehre gelen Bulgarlar poşet poşet arabalarının bagajlarını doldurmaktadır. Kendi vatanımızda yaşayamaz hale geliyoruz. Bulgarların Edirne'ye gelmesinden şikayetçi değiliz. Esnafımız için çok nefes alma vesilesi oldular. Bizim üzüldüğümüz geldiğimiz bu noktada vatandaşımızın cebinde paranın pul olmasıdır. Değerli milletvekilleri, Sayın Genel Başkanımız Meral Akşener'in ülkemizi karış karış gezmekte, esnafın, çiftçinin, işçinin, emeklinin, vatandaşın problemlerini gündeme taşımaktadır. Ziyaretlerimizde görmekteyiz ki ülkemizde yaşanan ekonomik buhran aşırı yoksulluğa sebep olmaktadır. Bu bütçe yokluk, yoksulluk bütçesidir. Değer, değerli milletvekilleri, eski ve eski Hazine ve Maliye Bakanı şu Instagram'dan istifa eden, dolar on lira olacak, on beş lira olacak, çok beklersiniz demişti. Siz de halen iktidar olacağız diye bekliyorsunuz. Çok beklersiniz. Getirin sandığı milletin karşısına, bütçenin hayırlara vesile olmasını diliyor. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.